Edirne'de pazarda arpacık soğanın satış fiyatı büyüklüğüne göre yetmiş liraya kadar yükseldi. Edirne'de bugün halk pazarında arpacık soğanın kilogram satış fiyatı kalitesine göre elli altmış yetmiş lira arasında değişti. Geçen sene arpacık soğanın kilosunu ortalama yirmi beş liradan sattığını ifade eden pazarcı esnafı Cengiz Özen, bu sene fiyatın katladığını dile getirdi.
Geçen sene yirmi beş lira olan arpacık soğan bu sene elli altmış lira civarında, yetmiş lira sattığımız oldu. Yani geçen sene yirmi beş lira olan soğan üzerine bir misliden fazla koydu. Onun için insanların alım gücü de azaldı. Yani ucu, ucuz olsa da biz daha uygun satsak ve daha çok satsak.
Satışlar azaldı mı?
Elimizde daha aşağı yukarı bir, bir buçuk ton gibi soğan duruyor. Çöp mü olur artık, satar mıyız Allah bilir.
Pahalı geliyor bana yani. Gerçi kuru soğana bakarak kuru soğan da kilosu yirmi lira. Beş kafa yirmi lira.
Şu taraftan al. Alırsın be, gel. Gel gel. Alırız.
Korkuyorlar, çocuk mu acaba?